Merhaba arkadaşlar, K R Akademi Edebiyat Posterleri dersimiz elli birinci kez başlıyor. Evet, elli birinci posterle karşınızdayım. Modernizm ve postmodernizmi esas alan eserler ve sanatçılar ikinci posterimizdeyiz sevgili arkadaşlar. Önceki videoda birinci bölümü e, görmüştük. Özellikler ve dört önemli yazar üzerinde durmuştuk. Bugünkü posterimizde iki, dört, altı büyük sanatçımız var. E, çok önemli bir özelliği edebiyatımızın dev kadın yazarları var bu posterimizde. E, Cumhuriyet'in en büyük kazanımlarından biri arkadaşlar, hiç konusuz, hiç şüphesiz kadınlar konusunda olmuştur. E, kadınların e, üst düzey yönetici, başbakan, e, bakan, işte ünlü yazar, bilim insanı vesaire hayatın her alanında, pilot gibi e, her alanında e, etkili olmaları Cumhuriyet'ten sonra e, büyük bir ivme kazanmış. Çoğu sıfırdan başlamış, bir kısmı hızlanarak devam etmiş. E, kadın e, hakları konusunda çok büyük adımlar atmışız Cumhuriyet'ten sonra. Evet, bu yazarlarda e, edebiyat dünyamızın gururu olan e, sanatçılar. Tabii erkekler de öyle. Yani e, hep <laughs> kadın yazarlar yok. Bilge Karasu ve Rasim Özdenören de var bu posterimizde. Evet, birinci ismimiz sevgili arkadaşlar Adalet Ağaoğlu. Adalet Ağaoğlu e, Ankara'nın gururu sevgili arkadaşlar. Nallıhanlı. E, geçtiğimiz e, yakın zamanda kaybettik kendisini. E, Adalet Ağaoğlu yirmi dokuz yılında doğdu. iki bin yirmi yılında hayatını kaybetti. Daha çok roman ve öykü türündeki eserleriyle tanınan yazar, yirminci yüzyıl Türk Edebiyatı'nın en önemli romancılarından biri kabul edilir. Evet, Türkiye'nin değişik dönemlerini ve bu dönemlerin insan hayatlarına etkisini inceleyen eserler vermiştir. Romanları dışında hikaye, oyun, deneme ve anı türünde eserleri bulunmaktadır arkadaşlar. Ee, Ankaralılar için söyleyeyim, Sümer Sokak, e, onun kızlık soyadı olan, ailesinin soyadı olan e, Sümer'den gelir ve e, halen e, Ankara'da bu isimli Kızılay'da bir sokak vardır. Evet. Yeni anlatım olanaklarını denemiştir. Tek anlatıcıya son vermek, anların anlatıcısı olmak, yer zaman ögelerine değişiklik getirmek, onun anlatımına yeni boyutlar getirmiştir. Hayatıyla ilgili ilginç bir e, anekdot daha vermek istiyorum arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan altıda ciddi bir trafik kazası geçirip tam iki yıl, evet iki yıl boyunca hastanede yatmış ve Can Yücel onun için şöyle söylemiş arkadaşlar: sen Türkiye'nin en güzel kazasısın. Evet, sözü Feridun Andaç'ın Adalet Ağaoğlu ile yaptığı nehir söyleşi tarzında bir kitabın adı oldu. Evet, kitap iki bin altıda basıldı. Sen Türkiye'nin en güzel kazasısın. Bir edebiyatçının başka bir edebiyatçıya söylediği çok ince, çok muhteşem bir iltifat. Evet, Hikayeleri sevgili arkadaşlar Adalet Ağaoğlu'nun Yüksek Gerilim, e, Sessizliğin İlk Sesi, Hadi Gidelim, Hayatı Savunma Biçimleri adı adını taşıyor. Romanları Ölmeye Yatmak, en önemli eseri bu. E, Fikrimin İnce Gülü, e, şu isme bakar mısınız? E, kalbimin Şen Bülbülü, evet, sanat müziği de var. Yani eskilerin gerçekten kullandıkları isimler, iltifatları, e, ölümsüz aşkları, yani dillere destanmış. Evet. Bir düğün gecesi, yaz sonu, üç beş kişi, ruh üşümesi, romantik bir Viyana yazı ismini taşıyor sevgili arkadaşlar. Evet, e, Adalet Ağaoğlu'ndan sonra yine edebiyatımızın e, latif yazarlarından biri İnci Aral geliyor sevgili arkadaşlar. İnci Aral e, bin dokuz yüz kırk dört yılında Denizli'de doğuyor sevgili arkadaşlar. E, Denizli biliyorsunuz ünlü sanatçımız Özay Gönlüm'ün de memleketi. Dinleyen varsa selamlar. Ankara'da Gazi Eğitim Enstitüsü resim bölümünü bitirdi. Yani benim de bitirdiğim, bugün eğitim fakültesi olan e, okuldan mezun olmuş arkadaşlar kendisi. E, altı öykü kitabı, altı romanı yayımlanmış. Yazar doksan iki yılında Ölü Erkek Kuşlar adlı romanı ile Yunus Nadi Ödülünü kazanıyor. iki bin iki yılında yayımlanan Mor, romanı Mor ile de Orhan Kemal roman armağanını alıyor. Evet, e, bir kadın yazar olarak da, bir Türk yazar olarak da edebiyatımızın e, aydınlık ve güzel yüzlerinden biri İnci Aral. E, buradaki bilgilere de bakalım. Kadın sorunlarını şiirsel bir dille en ince ayrıntılarına dahi değinerek anlatmıştır. E, bizim kadın, yani Türk kadın yazarlar e, kimden beri, yani Halide Edip Adıvar'dan beri yoğun biçimde işte kadın sorunları, işte kadın kahramanlar vesaire, yani bu bazen böyle e, yani çok tekrar ediliyor falan gibi görülüyor ama ne yazık ki e, kadınların sorunları bitmediği için de yazarlarımız bu konuları sürekli, yani yüz yüz elli yıldır ele almak zorunda kalıyorlar. Yani yazarlar ne yapsın? Doğu Batı çatışması gibi bu da edebiyatımızın bitmeyen bir konusu sevgili arkadaşlar, mecburen. doksan dörtte yayımladığı Yeni Yalan Zamanlar, iki bin ikide yayımlanan Mor ve iki bin yedide yayımlanan Safran Sarı romanını Yeni Yalan Zamanlar başlığı altında bir üçleme haline getirmiştir. Yazar bunu kendi tercih etmiş. Evet, hikayeleri e, Ağda Zamanı, Kıran Resimleri, Uykusuzlar, Sevginin Eşsiz Kız, Kışı, Gölgede kırk Derece adını taşıyor. Romanları ise Yeni Yalan Zamanlar, Ölü Erkek Kuşlar, Hiçbir Aşk, Hiçbir Ölüm, İçimden Kuşlar Göçüyor, Mor, şarkını söylediğin zaman kendi gecesinde içimden kuşlar göçüyor. Evet, bunu zaten e, söylemiştik. Evet, şimdi arkadaşlar e, romanlarını da böyle işaretleyeyim ama özellikle özellikle şu iki eserini unutmayalım. İnci Aral'la ilgili şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Gelelim Bilge Karasu'ya.
Evet, Bilge Karasu sevgili arkadaşlar, ben merkezli hikaye anlayışını esas alan öyküleriyle Türk öykücülüğüne yeni bir soluk getirmiştir. Metin olarak adlandırdığı kimi ürünlerinde resim ve müziğin açılımlarını düz yazıya taşımıştır. Gece adlı kitabıyla on yılda bir verilen Pegasus ödülünü kazanan tek Türk yazarı olmuştur. Evet, bu açıdan Bilge Karasu'nun e, yurt dışında tanındığını da unutmayalım. Bu açıdan önemli bir isim. Peki eserlerinin isimlerine geçelim. Öykülerini Troya'da Ölüm vardı. Troya bildiğiniz gibi biz Truva diyoruz ama e, niye böyle dediğimizi bilmiyorum. Daha mı kolay geliyor? Aslında o şehrin adı Troya e, ve Türkiye'de yer alan, Çanakkale'de yer alan önemli antik kent. E, mitolojiye ilgisini de hemen isimlerden anlıyoruz. Uzun sürmüş bir günün akşamı, Göçmüş Kediler Bahçesi, Kısmet Büfesi, Lağımlan Arası, e, Lağımlar Anası ya da Beyoğlu, Susanlar ismini taşıyor. Evet, e, Beyoğlu'nun e, <laughs> yani kirli yüzünü bu şekilde ifade etmiş büyük yazar Bilge Karasu. Roman, romanları Gece ve Kılavuz, denemeleri ise Ne Kitapsız Ne Kedisiz. Evet, bunu ben de söylüyorum bir kitap ve kedi hayranı olarak. Zaten e, edebiyat düşkünlerinin hepsi niyeyse e, kitap dışında bir de kedi hastasıdır. Ben de öyleyim. Narla İncire Gazel altı ay bir güz adını taşıyor sevgili arkadaşlar. Nezihe Meriç arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi beşte Gemlik, evet zeytiniyle meşhur o muhteşem güzel ilçemiz Gemlik'te doğmuş ve on sekiz Ağustos iki bin dokuz gününde bu dünyaya veda etmiş bir kadın yazarımız sevgili arkadaşlar. İlk yazısı N. Ufuk imzasıyla İstanbul Dergisi'nde yayımlanmıştır sevgili arkadaşlar. O Türk Edebiyatı'nın en önemli kadın öykücülerinden biridir. yetmişli yıllardaki siyasi savrulmaları öyküleştirmiş, kadın ve çocuk sorunlarına eğilmiş bir yazardır. Toplumsal yaşamda kendi iç yalnızlığını sürdüren genç kadınları anlatmadaki başarısı ve sırlı havasıyla ön plana çıkmıştır e, Nezihe Meriç. Peki eserlerine bir göz atalım lütfen. Hikayeleri sevgili arkadaşlar Boz Bulanık, Topal Koşma, Menekşeli Bilinç, Dumanaltı, Bir Kara Derin Kuyu, Yandırma isimlerini taşıyor. E, romanları ise Korsan Çıkmazı, Alaca Ceren, Çisenti, Tiyatro, Sular Aydınlanıyordu, Sevdican, Çın Sabah'ta isimleriyle bizlerle birlikte olmuş arkadaşlar. Evet, e, burada bir diğer yazarımız ise Rasim Özdenören. Arkadaşlar Rasim Özdenören e, bir yönüyle ön plana çıkıyor. Evet, İslami kimliğiyle tanınan e, bir yazar. Bunu kendisi e, belli ediyor. Bu hassasiyetlerini, e, inançlarını Gizlemiyor, açıkça söylüyor. E, fakat şöyle çok güzel bir özelliği var. E, pek çok yani ideolojiyi ön plana çıkaran yazarların bazılarının düştüğü bir hataya düşmüyor. Dikkat edin. E, öykülerinde hiçbir zaman dönemindeki birçok yazarda görüldüğü gibi inandığı şeyleri okuyucusuna dayatmıyor. Vermek istediği mesajı akışı ve yapıyı bozmadan anlatmayı başarıyor. E, bu çok önemli bir şey. Sanatçı e, herhangi bir inanca, mezhebe, dine, e, ideolojiye, bakış açısına e, sahip olabilir. Tabii ki bu onun hakkıdır. Herkes gibi sanatçı da bireydir. Ancak e, bunu böyle okuyucuya dayatmadan, gözüne gözüne sokmadan e, sanat gücünü asıl ön planda tutarak yaptığı zaman o sanatçı çok daha başarılı ve kalıcı olur. E, Rasim Özdenören e, güçlü bir kalem olduğu için bunu başarmış bir isimdir. Evet arkadaşlar, e, Rasim Özdenören'in Türk Edebiyatı'nda adını duyurmaya başladığı yıllarda köy romancılığının etkisi azalmaya, varoluşçu yazarların etkisi ise artmaya başlamıştı. Dönemin eserlerinde rastlanan ağırlıklı batılı anlayışın aksine Özdenören, öykülerini çocukluğundan itibaren Anadolu'nun köy ve kasabalarında edindiği izlenimlerinden yararlanarak ayrıntılı betimlemelerle ve insanın evrensel yanlarını öne çıkararak yazmıştır. Evet, ilk gençlik yıllarından itibaren edebiyatla ilgili arkadaş grubuna dahil olan Özdenören, Özdenören bu grubun içinde sonraki yıllarda şekillenecek edebi kişiliği için önemli bir zemin bulmuştur ve sonraki yıllarda tanıştığı Sezai Karakoç'un etkisinde kalmıştır arkadaşlar. Sezai Karakoç e, tabii e, o da çok e, yönlü bir yazar, çok başarılı bir yazar. E, şiirleriyle ön plana çıkmış. Yani tabii düz yazıları da var ama Rasim Özdenören ise e, daha çok hikaye, roman ve deneme alanında başarılı olmuş bir sanatçımız. Evet, eserlerine şöyle bir bakalım. Hastalıklar ve Işıklar, Çözülme, Çok Sesli Bir Ölüm, Çarpılmışlar, Denize Açılan Kapı, Kuyu, Ansızın Yola Çıkmak adını taşıyor. Romanı ise arkadaşlar Gül Yetiştiren Adam. Bunu özellikle aklımızda tutalım. Denemeleri kafa karıştıran kelimeler, yaşadığımız günler, yumurtayı hangi ucundan kırmalı, yeni dünya düzeninin sefaleti. Evet, bu da onun eleştirel yönünü ön plana çıkaran bir isim. Ee, okumuştum bunu. Ruhun Malzemeleri, Ben ve Hayat ve Ölüm, İpin Ucu adını taşıyor. Ve geldik e, bu posterimizin son ismine, Füruzan. Arkadaşlar Füruzan edebiyatımızın e, her anlamda güzel yüzü, gerçekten güzelliğiyle de e, kalemi kadar güzelliğiyle de dillere destan olmuş bir ismi. Tabii artık çok ileri yaşlarda, e, bin dokuz yüz otuz iki doğumlu kendisi ama halen E, güzel, halen başarılı bir sanatçımız arkadaşlar Füruzan. Peki nedir Füruzan'ın özelliği? Arkadaşlar Feruze Çerçi gerçek adı. E, ama Füruzan ismini tercih ediyor. Feruze ismi herhalde e, biraz e, daha böyle az duyulan bir kelime olduğu için böyle tercih etmiş kendisi. Çağdaş Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden biridir arkadaşlar. Türk öykücülüğünde genellikle küçük insanlar diye adlandırılan toplumun ezilmiş, hakkı yenmiş, duyarlılıklı, iç dünyaları keşfedilmemiş insanlarını yazmıştır sevgili arkadaşlar. Öykünün yanı sıra şiirden romana, gezi yazısından denemeye ve çocuk edebiyatına kadar edebiyatın farklı türlerinde eserler vermiş. Öykülerinin bazıları tiyatro sahnesine ve sinema perdesine taşınmıştır. yetmişli yıllarda en çok dikkat çeken üç kadın yazardan biri olarak Sevgi Soysal, Adalet Ağaoğlu'yla birlikte anılır arkadaşlar. E, Füruzan edebiyatımızın yani belki de işte ilk böyle üç dört kadın yazarı akla gelen, yani çok sayıda var ama akla gelen sanatçılarından biri. Evet, Parasız Yatılı ile yetmiş iki yılında Sait Faik Hikaye Armağanı kazanınca ünlendi. Bu ödülü alan ilk kadın yazar olarak tarihe geçmiştir. Tabii Türk Edebiyatı tarihinde e, ödül de zaten yerli bir ödül. Almanya incelemelerinden sonra da göçmen ve gurbetçi işçi sorunları üzerinde durmuştur. Evet, e, bu bize onun sosyal duyarlılığı, duyarlılığı e, yüksek bir yazar olduğunu gösteriyor. Çünkü e, bin dokuz yüz altmıştan itibaren Almanya'ya giden ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerine giden Türk işçileri e, milyonlarca sorunla karşılaştılar. Türkiye'de yaşayan İstanbullu bir Türk yazar onlara duyarsız kalmadı ve onları anlattı. Evet, eserleri arkadaşlar, şiirleri Lodoslar Kenti adını taşıyor. Hikayeleri Parasız Yatılı en önemlisi ve ilki bu. Kuşatma, Benim Sinemalarım, Gecenin Öteki Yüzü, Gül Mevsimidir adını taşıyor arkadaşlar. Romanı ise, romanları ise kırk yedililer, Berlin'in Nar Çiçeği isminde. Son olarak size enteresan bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. E, Füruzan bir film yönetmiştir. E, yönettiği Benim Sinemalarım filmi Türk sinema tarihinin en başarılı eserleri arasında sayılır. Yani düşünsenize, şair, öykü yazarı, romancı, araştırmacı, e, fikir insanı ve bambaşka bir sanat olan sinemada yönetmenlik yapıp e, çok başarılı bir filmde çekmiş bir isim Füruzan. Evet sevgili arkadaşlar, elli birinci posterimiz burada sona eriyor. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, güzelliklerle, edebiyatla, şiirle, sanatla, bilimle, sporla dolu, mutluluklarla dolu, başarılarla dolu güzel günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.